İşte böyle değerli konuklar, sevgili izleyenler. İnsanın ağzı laf yapmayı bildi mi, konuk olarak çağrılırsınız. O sünnet düğündeki iki çocuğun acısını dindirmek için çağrılırsınız. Bir de benim başıma gelen gibi tuhaf şeyler olabilir. Bundan yıllarca evvel poker pek sevmem ama oturmuşuz poker oynuyorduk arkadaşlarla. Öbürleri pek hızlı kareyi yapan üç kişi. Onu oynarken bunu oynarken sabahın saat 3'ü olmuş. Hüsnü Bey diye birisi vardı masada oturan. Birdenbire baktık kağıtların üzerine yıkıldı kaldı. Yahu ne oldu Hüsnü Bey, uykuya mı daldı dedim ben. Epey geç oldu, sabahın 3'ü. Yok dediler, baktılar nabzına kalbinden ölmüş, evlerden uzak. Hüsnü Bey ölmüş. Ne olacak şimdi dedim. Karısına haber vermek lazım dediler. Gidin verin dedim. Yok dediler, senin ağzın laf yapar dediler. Bakın insanın başına neler geliyor. Senin ağzın laf yapar, gidip sen haber vereceksin dediler. Yahu arkadaşlar dedim, ben sabahın 4'ünde el alemin kapısını çalıp kocanız öldü diye nasıl haber veririm? Sen bir yolunu bulursun dediler. Yüklendik vazifeyi çaresiz. Döndüm dolaştım gittim Hüsnü Bey'in evini buldum, kapıyı çaldım, bir hanımefendi açtı. Refika hanımefendi karısı. Ağzım laf yapar ama neyle gireyim lafa onu bilmiyorum ki. Efendim dedim, ben Deniz Hüsnü Bey'in yanından geliyorum dedim. Ha biliyorum biliyorum ne söyleyeceğiniz dedi. Bu akşam işten çıktıktan sonra yine meyhaneye gitti. 2-3 tane attı değil mi dedi. Attı efendim dedi. O 2-3 taneyi attıktan sonra dedi arkadaş topladı kumara gitti değil mi dedi. Gitti efendim dedi. Ve kumarda da oturdu bütün parasını kaybetti değil mi dedi. Etti efendim dedi. Gebersin inşallah dedi. Geberdi efendim. Ben Deniz onu söylemeye gelmiştim dedim, kurtuldum. Allah'a ısmarladık.